Herkese merhaba, ben Beyza Birand, Remax Select İş Ortağı Gayrimenkul Yatırım Uzmanıyım. Bugün neredeyiz? Bugün Alkent iki bin mahallesinde yer alan Tulipa Villalarındayız. Tulipa Villalarının arkamda görmüş olduğunuz Queen tipi sekiz artı iki eşsiz villasına hoş geldiniz. Siz de bu eşsiz sekiz artı iki Queen tipi villaya sahip olmak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.